Selamlar.
Değerli Taraklılar, değerli hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün itibariyle ilçemize doğalgaz çalışmaları başlamıştır. Temel atma törenimizi gerçekleştirdik. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde ilk etabı gerçekleştirmiş olacağız. üç etap şeklinde programlanmış çalışmalarımız birinci yıl yaklaşık yüzde yetmişi, ikinci yıl yüzde on beş ve üçüncü yıl yüzde on beş olmak üzere bitirmeyi planlıyoruz. İlk etap yüzde yetmişlik kısmı için ise Eylül ve Eylül'ün sonu ve Ekim'in başı itibariyle gaz verme işlemi gerçekleşecektir. Kıymetli Taraklılar, öncelikle sizden şunu rica ediyorum. E, biliyorsunuz bu e, hizmetin belediyemize külfeti çok fazla. Üst yapısının tamamını, Büyükşehir'in e, yollarının da, ilçe belediyesinin güzergahında olan yolların da, bütün üst yapısının bakım, onarım, tamiratını da hepsini biz üstlendik. Bununla ilgili çok büyük mücadeleye gireceğiz. Ee, Allah nasip ederse bir çırpıda da bitirmeyi planlıyoruz fakat bu bize büyük bir yük getirecek. Bununla ilgili e, bazen gecikmeler olabilir. E, kesinlikle e, haklısınız. Toz olacak, çamur olacak. Bununla ilgili biraz sabır diliyorum hepinizden. E, dua edin bize inşallah. Bir an önce e, bitirelim. Önümüzdeki süreçte doğalgazı kullanmaya başladıktan sonra, üst yapısını da bitirdikten sonra bunların hepsini unutacağız. Çok geç kalınmış bir hizmet. Ee, en son Geyve ilçesi iki bin on ikide biliyorsunuz doğalgaza kavuştu. Üzerinden dokuz yıl geçmesine rağmen biz ilçemize doğalgazı bugün getirebiliyoruz. Bugün çalışmalara başladık. Bu bir artık konfor değil, bu artık kesinlikle ve kesinlikle bir ihtiyaçtır. Bir yeni bir sektör doğuyor, yeni bir iş alanları, hem ucuz hem aynı zamanda temizlik. Hayırlı uğurlu olsun ilçemize. Allah projemizi sonlandırmayı nasip etsin. Biliyorsunuz biz büyük projelere öncelik verdik. Bunlardan birincisi çöp aktarım istasyonuydu. Katı atık aktarım istasyonunu hayata geçirdik. Bu e, Taraklı'nın e, en önemli, aslında göze gözükmeyen e, hassas konularından bir tanesiydi. Hamdolsun şu anda hiçbir katı atığımızı e, vahşi depolamıyoruz. Gelişi güzel e, sağa solda e, yakmıyoruz, biriktirmiyoruz. Tamamen hepsini geri dönüşüme gönderiyoruz. E, yaklaşık üç dört aydır aktif olarak e, çalışıyor. Şu an itibariyle de doğalgazımız temelini attık. Belediyemizde e, her şey hamdolsun e, dört dörtlük gidiyor. Bunlar sizin desteklerinize tabii ki. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Biz kendi öz kaynaklarımızla bu işlerin üstesinden gelmek istiyoruz. Kredi çekmeden, Faize bulaşmadan, borçlanmadan gitmek istiyoruz. Sizden istirhamım, belediyeye olan, sizden e, salgın olarak para istemiyoruz. Borçlarınızı eğer varsa günü geçmiş, ödeme kabiliyetiniz varsa, eğer imkanınız varsa borçlarınızı belediyeye ödemenizi, e, şu anda yeni yapılandırmada da Ağustos sonuna kadar müracaat edebilirsiniz. E, yapılandırma devam ediyor. E, istirham ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.